Kripto Kazanalım kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün size Tron kazanabileceğiniz bir musluk sistemi tanıtacağım. Arkadaşlar hemen bakın. Faucetpay'a girdik. Deposit bölümünden Tron adresimizi hemen kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Claim diyoruz. Buradaki captcha'yı çözüyoruz hemen. Ne diyor? Tekneleri işaretleyin diyor. Şimdi buradaki harfleri sırası eşleştiriyoruz. Burada arkadaşlar x'ler artı, eksiler ise 0. Bu Get reward diyoruz arkadaşlar. Bakın hesabımıza gönderilmiştir diyor. Hemen bakalım hesabımıza gelmiş mi? Sayfayı yeniliyoruz. Bakın arkadaşlar direkt hesabıma gelmiş 0.003 Tron olarak. Arkadaşlar sistemi her 5 dakikada bir kullanabilirsiniz. Sistemin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Size direkt oradan ücretsiz ve reklamsız bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu tarz sistemlerin devamı gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Eğer videolar işinize yarıyorsa videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.